Peki kişi e, madde bağımlısı olduğunu kabul etmiyor e, ama tedavi olması gerektiğini karşıdaki birey biliyor.
Hı hı.
Ve birey de e, istiyor ki o tedavi olsun ve hastayı bu sürece nasıl getirilebilir? Yani madde bağımlısı tedavi olmaya nasıl ikna edilebilir?
Hı hı. Bunun için farklı izlenecek birkaç yol var. Birincisi konfor alanını elinden almak. Bu şu demek, onun adına faturaları ödememek, sabah onu işine, işe kaldırmamak veya işte maddi destek vermemek gibi. Eğer bunun tam tersini yapıyorsam o madde kullanıyor ve sorumluluklarını yerine getirmiyor, işe geç kalıyor, parasını faturaları değil de maddeye harcıyor. Ben onun adına bu sorumlulukları alırsam ona aslında madde kullanmak için bir konfor yaratmış olurum. Bunu kesmek gerekir. İkincisi, bu filmlerde gördüğümüz müdahale toplantıları olur. O kişinin tüm arkadaşları, sevdikleri gelir evde. Karşısına dikilirler. Tabii güzel bir şekilde derler ki biz senin bir sorun olduğunu düşünüyoruz ve destek olmanı istiyoruz. Eminim filmlerde görmüşsünüzdür, bir kişi salonda otururken bir anda gelir herkes ve bu durumla onu yüzleştirir. İkincisi, tabii kişiden kişiye göre de değişir. Bazı hasta psikoza girmiştir, maddeye bağlı psikoz ve örneğin met, metamfetamin bağımlılarında bu çok sık görülür. Düşünce bozuklukları olur. Beni takip ediyorlar, beni dinliyorlar gibi şizofrenide gördüğümüz böyle psikotik semptomlar görürüz. Bu durumda hastayı doğrudan böyle yaka paça hastaneye yatırmak gerekebilir.